Ustam benim tekerim patladı, yapar mısın?
Yaparım.
Ee, ne kadar zaman alır?
Ya, tahminimce beş altı dakika alır.
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi teker de patlak. Merhaba arkadaşlar. Bugün Trendyol'dan bir ürün sipariş etmiştik. Yani yaklaşık iki gün önce geldi yapıştırıcımız. Ve yakın çekti abi. Maruni yapıştırıcımız geldi. Ve yanında da e, altmış tane kaynak geldi. Ve onunla yapıştırma yaptık. Şimdi size sonucunu gösteriyorum. Bakın. Gel abi. Yakın çek. Sibop'un dibinden. Bakın. Görüyor musun? Mükemmel. beş dakikada sonuç. Görüyorsunuz. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, siz de Maruni markalı yapıştırıcıyı kullanıyorsanız pişman olmazsınız. Tavsiye ederim.
Ustam ellerine sağlık. Dediğim gibi beş dakika sürdü. Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.